Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden CONSE. Evet, CONSE ile ilgili çalışmamızı yapalım. Arkadaş biz bunun videosunun hazırlığını yaparken arkadaş da CONSE nerede kaldı diye merak etmiş. Conse'yi unutur muyuz? Bak burada iki hafta önce iki hafta önce Mercan, e, Cante, CONSE, Bol Şeker bunların çalışmasını yapmıştık ve artık bizim tam alım noktamızda olduğunu, şu bölümde olduğumuzu ve buradan itibaren e, yukarıya yönlü kıracağını söylediğimiz bir videomuz var. Tabi sadece o mu? Bak burada e, videolarımıza bakalım. Bak burada iki hafta önce CONSE çalışmamız var, bu başka. Ondan sonra bak burada CONSE çalışmamız var üç hafta önce. Ondan sonra üç hafta önce Conse'den yüzde dokuz aldık. Hayırlısı olsun dedik tam bu bölümde. Yani CONSE ile ilgili unutur muyuz biz? Conse'ciyiz zaten. Ama olay şu. Şimdi bu tabii yasal uyarımızı yapalım öncelikle. Burada anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla kendi düşüncelerim diyerek sohbetimize devam edelim. Şimdi burada kendimizi kanıtlamayla ilgili bir şey değildi bu. Yani şimdi hemen oradan yanlış şeyler çıkartmayın. Burada başka bir şeyden bahsedeceğim. Bunlara üstünüze basa basa bunları eskiden göstermiyordum. Bunu unutuyordunuz siz. Bunları gösteriyorum ki hatırlayın diye. Yani hafızanız canlansın diye. Bunlar e, sözlerde e, lafta kalmasın diye. Yani kendinize güveniniz gelsin diye. Bunun için anlatıyorum. Çünkü neden? İki hafta önce, e, üç hafta önce paylaşmış olduğumuz videoda tam anlamıyla buralardaydı. Tamam mı? Buralardaydı. Ne dedik? Ne dedik biz? İlk önce biz buralardan güzel bir karlarımızı aldık. Tamam mı? Burada çalışma tadında olsun. Şimdi bura, bu son kırmızı ne demiştik? Bizim desteğimize geldi. Bak buradan geçmek için burası zorlar. Geçemez ilk etapta. Bak bu çalışma ya. Bak şimdi iyi bak buraya. Bak geçemez, ne yapar? Geriye doğru gelir. Bak gelmiş. Bak kırmızı artık alım noktasıdır. Konuşmuştuk zaten. Bak kırmızı alım noktasından tutmaya başlayan bir kişi e çok da güzel. Bugün itibariyle bile baktığın zaman yüzde on dört, yüzde on beşe yakın <clears throat> para kazanmış oluyor. Aa, bu yüzde on dördü al demek değil. Bu yüzde onu onu al değil. Bu kırılım yapacağı noktaları iyi yakalamak adına yapılmış olan bir çalışma arkadaşlar. Yoksa sen aldın, sattın, tuttun, beni ilgilendiren bir şey değil. Bazı arkadaşlarımız diyor ki benim diyor altı yüz bin lira param var diyor, ben diyor aylık beş bin lira para kazanamıyorum diyor. Ya diyorum sen de nasıl kazanamıyorsun kardeşim ya? Adam yazmış bana, gece e, vaktimde vardı, onunla yazıştık mesela. Nasıl diyorum kazanamıyorsun ya? altı yüz bin liraya sen nasıl aylık beş bin lira kazanamazsın ya? Al sana ufacık bir örnek.
Örnek vererek devam ediyorum. O arkadaşa gelsin. Ya sen altı yüz binin var ve sen şuradan ufak bir noktadan CONSE'yi alsan, hani altı yüz binin hepsini al demiyorum ama <clears throat> bir yüz yüz elli bin liralık almış olsan kaç para para kazanırdın? Bırak Trabzon'dan bahsetmiyoruz, güvenmedin. CONSE yeni girmiş e, bir hisse e, bir şekilde tavanlar yapacak, bir şekilde kalkışlar yapacak ama nereden gireceğini bilmezsen e, nasıl yapacaksın? İşte giriş noktası burasının olduğunu, tam şu bölümde olduğunu söylemiştik. Zaten ilk etapta güzel bir yükseliş yaptı. Burada da biz ufak bir karımızı aldık bu arada arkadaşlar. Satışımızı koyduk biz oraya. Biliyorsunuz da buralardan itibaren aldık. Yüzde evet yüzde dokuz ama evet yüzde dokuz hatta bak videoda da var. Yüzde dokuza yakın bir karımızı aldık buradan mesela. Sonra ne dedik? Onun altına sarktı. Evet buralar artık toplama alanı dedik. Toplamaya başlasan buradan itibaren iki üç hafta gibi süre içinde yüzde on beşini alırsın. Yani ne var? on beş yirmi beş bin liraya yakın bir yüz elli bin yatırmış olsan, altı yüz bin yatır demedim he. Paranı her zaman dörde beşe bölmeyi unutma mutlaka. E, almış olurdun gibi gibi düşünebilirsin. Yani para bu şekilde kazanıldığınla ilgili güzel bir çalışma olsun diye sizlerle paylaştım. Şimdi ben CONSE'de neler bekliyorum arkadaşlar? Onu size anlatayım. Bunun üstünü de açmışken böyle sadece onu söylemek için de açmadım. Yani o kadar da değil yani. Ayıp ediyorsunuz ha. Şimdi ben düşüş trendi kırılımı gerçekleştirip üstünde kalıcılık sağlarsa eğer yukarıya doğru önce altı seksen üç bölgelerin üstünde kalıcılık beklerim arkadaşlar. Bunu kapatayım. R C de gördüğünüz gibi sarıyı kırıp yukarıya doğru çıkmak istiyor. Tamam mı? Yani buralarda falan olsaydı R C o zaman farklı şeyler söyleyebilirdim. Daha oralara geçmiş değil. Yavaş yavaş hareket ediyor. Belli zaten. Ee, bak bu daha önce direnç olan, olarak çalıştığı bölge neresiymiş? Tam durduğu nokta arkadaşlar. Bak. Bak. Daha önce bunu kırmızı mı yapalım? Beyaz yapalım. Daha önce direnç olarak çalıştığı bölge burasıymış arkadaşlar. Buradan sürekli satış yiyip geriye doğru gelmiş. Belki de ilerleyen saatlerde adam bunu aşağı doğru tekrardan çekip bir sonraki e, günlük mumlarla beraber belki destek verebilir. Belki de e, bu hafta içinde buraya kadar bitirir. Biraz aşağı çeker. Önümüzdeki haftalarda açacak yeşil mumla beraber e, altı seksen iki bölgelerine kadar taşıyabilir. Bu böyledir arkadaşlar. Bak böyle. Böyle ufak ufak kandırmak amaçlı bu şekilde götürür. Aslında adam almak isterse, götürmek isterse buradaki gibi de hacimli bir şekilde götürebilir ama götürmüyorlar. Burada çünkü sattırma politikaları yapıyorlar. Biraz aşağı doğru gelebilir. Tekrardan yukarı doğru gidebilir. Git geller yapabilir. Ama bunun üstünde, yani yeşil çizgimizin üstünde kalıcılığına devam ettiği sürece ilk etapta Birinci geçmesi gereken nokta altı yirmi beş altı yirmi altıların üstünde kalırsa da altı seksen iki, altı seksenin üstünde kalıcılık sağlaması halinde dokuz otuz sekiz bölgelerine doğru hareket edecektir diyorum arkadaşlar. Ona göre şimdiden herkes gardını alsın, pozisyonunu alsın, e, dikkatli bir şekilde kontrollerine devam etsin. Çünkü bak bizim burada bizim burada ben ee, Doğuş Gayrimenkul'de de konuştuğum bir şey vardı. Ne demiştim? Bak Doğuş'u da açayım. Ne dedim? Bak burada burada yukarı yönlü hareket ederken burada bir sıkışma var, tamam mı? Bak şurada bir sıkışma var, görüyor musun? Buradaki sıkışma, buradaki sıkışma şöyle alayım. Şöyle. Bak. Buradaki sıkışma hem buradaki sarı çizgiyle aşağıdan gelen yukarıya doğru çıkan yükseliş trendinle beraber burada bir sıkışma var. Yani yukarıya yönlü patlama gibi düşünebilirsin. Burada ne var? Bak burada da burada da gördüğün gibi üçgenin sıkıştığı bir bölge var bak burada. Görüyor musun? Bak şurası. Bu da bize ne anlatıyor? Bu da bize bu da bize ne anlatıyor biliyor musun arkadaşlar? Burada artık ben sıkıştım kardeşim, bak geçemiyorum ha, geçemiyorum, bunu ben patlatacağım, yukarı doğru gideceğim diyor. Biraz geri gelir, ileri gider, oynar, zikzak yapar ayrı. Bak adam indirir, çıkartır, bekletir, psikolojini bozar ama burayı kırdıktan sonra hareketlerine buradaki gibi, buradaki gibi belki tepe bölgelerine, on dört bölgelerine bile adam çekmek isterse çekebilir. Düşen kırıldıktan sonra özgür bir şekilde e, buradaki kırılımlar yani dirençler e, birazcık da çok fazla olmaz. Yani birinci direnç dokuz yirmi sekiz, ikinci direnç de karşımıza on dört yirmi iki olarak gözüküyor. Yani götürmek istedikten sonra sert bir şekilde de adam harekete geçirebilir. Bu şekilde de bakmakta fayda var. Ama ne demiştik? Yükseliş trendine devam eden, burada bir W formasyonu yaratmaya çalışan ve tarihi zirve daha önceki on dört altmış bir ise bu bölümden itibaren belki de tarihi zirvesini geçmek için harekete başlamak isteyen bir CONSE karşımıza çıkabilir diyorum. E, tabii ki e, günlük e, unutmazsak günlük videolarında da devam ederiz. E, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.